Arkadaşlar, Türkiye'de dünyanın hiçbir yerinde olmayan devlet destekleri var. Hem Ekonomi Bakanlığı, hem tübitak TEYDEB destekleri, hem kosgeb destekleri. Mesela oyununuzun reklamını yapmak için Ekonomi Bakanlığı dört yüz bin dolara kadar destekliyor. Personel çalıştırmak için işte iki personel e, elli bin dolara kadar destekliyorlar. Personel başı yirmi beş bin dolar. Ondan sonra hosting destekleri var mesela, yurt dışında server, server tutmak isterseniz onlara destek oluyorlar. Hukuki destekler var, işte e, oyununuzun trademarkını almak istiyorsanız destek var. Patentini almak istiyorsanız destek var. Tekrar döndüğümüzde siz arkadaşlarımız yeni mezun oldunuz mesela okuldan. kosgeb Tekno girişimcilik desteği var, yüz bin lira size veriyorlar ve bunu geri de istemiyor. Direkt hibe bu paralar. Ondan sonra siz o parayı harcıyorsunuz, şirketinizi kuruyorsunuz. O kadar fazla destek var ki TEYDEB'in desteklerine bakacak olursak bin beş yüz bir, bin beş yüz yedi, e, kullanılabilecek çok fazla enstrüman var. Biz de mesela bu enstrümanları gittiğimizde okullarda, seminerlerde sadece bunlar için de seminer düzenliyoruz mesela. Tek tek şu enstrümanlar var, destekler var diye anlatıyoruz. Arkadaşlarımızın önemli olan onları kullanması ya da firmalarımızın onları kullanması ve ihracatlarını arttırmalarıdır. TOGED olarak buradaki bizim görevimiz de ne ihtiyacınız var? Bireysel oyun geliştiriciler, şirketler. Biz bunları alıyoruz ve devletimizle konuşuyoruz. İşte, e, kendi üye olduğumuz ihracatçı birliklerinde, Türkiye İhracat Meclisi'nde konuşuyoruz. Bu sene mesela Türk, dünyanın en büyük oyun fuarı Gamescom'da partner ülkeydik. Bu partner ülkeliği de yapabilmemizin en büyük destekçileri işte bizim hem üyemiz olan e, EMTÜ Teknokent Yönetim A Ş çok ciddi bir para koydular. Ve Türkiye İhracatçılar Meclisi, Sayın Mehmet Başkanımız da sağ olsun inanılmaz bir destek verdi. Dünyada böyle destekler olmuyor arkadaşlar. Çok ciddi paralar harcandı. Orada partner ülke olduk. Ankara Kalkınma Ajansı destek verdi, İstanbul Kalkınma Ajansı destek verdi. Buradan bireysel geliştiricilerimizi bedava götürdük Almanya'ya. Oyunlarını sergilediler. Onlar için de bir head start oldu. Yeni oyun çıkacak arkadaşlar için. Bütün dünya medyasıyla aynı, aynı anda Almanya'da buluşmuş oldular. Hem de firmalarımız bütün dünyaya oyunlarını tanıtmış oldu. Şöyle de çok enteresan bir şey oldu. Mesela Alman gazeteciler ya da Amerikalı gazeteciler röportaj yapmaya geldiklerinde sizde ciddi oyunlar da varmış diye soruyorlar. İşte oraya Simsoft gitti, SumUp gitti, deneyebilirsiniz simülatörünü arkadaşlar. Ee, çok şaşırdılar. Yani yurt dışında Türkiye'de böyle teknolojiler olduğunda da hem şaşırdılar hem inşallah ihracatımızı da arttıracak bir hamle oldu. O açıdan bir çatı altında toplanmanın Türkiye Oyun Geliştiricileri Derneği olarak önemi çok büyük. Bütün bu hem devlet desteklerini hem özel sektör destek teşviklerini arkamıza alıyoruz. Çok önemli bir güç ortak.
Bu arada bu konunun e, öneminin altını tekrar şöyle bir çizmek lazım. Gamescom dediğimiz çok büyük bir oyun fuarı. E, dijital eğlence fuarı daha doğrusu. E, Gamescom'un çok büyük bir e, tüketici alanı, şov alanı var. Bir de üstüne üstlük sadece e, birbiriyle iş yapmaya hazır oraya gelmiş partnerlerin birbiriyle görüşebildiği bir alan var. Türkiye'deki alanı çok aktifti bu sene ve partner ülkeydik, doğru. E, dünyanın her yerinden oyuncularla, sektörün önde gelen kişileriyle e, oyunlarımız, ürünlerimiz buluşma şansı yakaladı. Bu TOGED'in çok büyük başarısıydı bu sene.